Başlıyorum basmaya.
Bekle.
Geliyor mu?
Ya oğlum.
Boşta.
Geçti değil mi?
Ben yaktım.
Yapıştırın gelsin.
Adam Trinos.
Ne aldın Muzo?
Kabla geçecek.
Hadi Muzo. Koy kabı görelim. Ben de seni izliyorum.
Aynı anda basın da ikisini.
Hep birlikte mi basalım?
Yo da sırayla.
Ne?
Sırayla sırayla.
Sırayla sırayla.
Tamam bekliyorum ben.
Muzo yayında mısın? Geçtim Muzo'nun yayına.
Buzu adamantı aldı ya. Evet.
Hadi.
Onu da alamazsa daha 80 denemez zaten. Şozine götüremezsin Buzo'yu. Para versen de götüremezsin.
Ne yapıyorlar? Parça parça mı atıyorsun her şeyi?
Totem yapıyor.
<laughs> Ne eksik amınayım? Cuf ne eksik orada? Değil.
Eksik değil her şey tamam ya.
Bir şey eksik değil ya. Yaktı.
Daha 80 gitmez.
Alamadı.
Geçmiş olsun.
Evet, diğer yayına geçiyoruz hemen.
Pikachu'yu alalım hemen.
Hemen Pikachu'dayız.
Kapika.
Kafası ne deniyor lan?
Ben birini onu götüne sokuyorum çözelim birini versin diye.
O ne? Raon mu? Windforce.
Raum.
Tamam.
Asas oyuncaklar ya.
Evet. Bir Raum. İki bir Raum. Bir tane de gap deneyeceğim.
Yayına video sesimiz gidiyor mu?
Gidiyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bombastik Raum geliyor.
Bugün bir saat oyun deneyeceğiz.
Abone olmayı unutmayın.
Efe atıyor mu?
LPP lan hadi.
He?
Ne?
Destek diyet.
Atıyor musun?
LPP.
Sırayla dedin ya, bekliyorum seni.
Tamam ben bir tane atıyorum şimdi.
Tamam.
Bir onları aynı anda atın.
Yandı. Sen at.
Sıra Efe'de mi?
Aynen. Efe ne deneyecek?
Ne atayım?
Efe'nin yayın yok.
Ben yeni açmadım, açayım.
Aç kanka aç izleyelim.
Server sizi izliyor beyler şu an.
Efe sen birer tane deneyeceksin.
Ben sana deneyeceğim.
Ben şu birini çıkartayım çözünden de işe yaramadı gibi.
Oğlum yine GB lazım bana. 18 GB Mage Krowaz var.
Efe en son mu deneyecek?
Bekliyorum Efe'yi. Bakalım bu şozinde batacağız gibi geliyor ama.
Bana da öyle geliyor. Gözüküyor mu?
Sen de misin?
Gözüküyor mu?
Efe'ye bakıyorsun. Evet.
Evet.
Hangisini deneyeyim önce?
Gap.
Hadi bakalım.
Şaka gibi ya. Muzo bütün şeyi sen bozdun.
Deme mi yaptı?
Ben ne yaptım oğlum? Bir tane gap denedim.
Krowaz kolluk aldın.
Nightmare'i koymadım.
Hemen Krowaz kolluk aldın.
Hazır mıyız?
Seni bekliyoruz. Hissettiğin an bas.
Tamam.
Aldı. Bilesi.
Bilet al.
Aldı da ne geldi lan?
Ananı sikeyim ya.
Evet, sıra bende. Bir nom atıyorum seriden. Geldiniz mi yayına?
Geldik hadi bir kaos aldık kendimize gelelim böyle.
Geldik geldik. Sağ alta bakıyorum sadece kaosu görmek için. Yayın koptu lan. Geldi yayın.
Bakamıyorsun artık, sağ oldu. Yandı.
Bacını sikeyim.
Efe'deyiz.
Efe'deyiz.
Kanka benim son bir tane kaldı.
Efe'deyiz.
Beni sona bırakalım.
Sahne Efe'de.
Tamam.
Ne o? Bal mı? Birino mu?
Kap. Kötü bir drop ya. 2'de kaç? 3'te 3 mü oldu? 2'de 2 yaktım ben de. Kap.
Adaman hak ettin kardeşim, hayırlı olsun.
Bir adam hak ettin evet.
Yandı.
Ananı
Sen
Anasını sikeyim
sikeyim ya.
dünyanın en büyük cenabetisin amına koyayım.
böyle işin amına.
Ha,
Haha. Evet.
Sen niye orada basılı tutuyorsun ya? Ben ilk defa görüyorum öyle basılı.
Evet basılı tutunca vermiyor bu arada.
saçmalamayın ya.
Aga yayın mayın yok. Aynı anda.
<laughs>
Koyun Efe.
Bak yayını kapatan büyük ılıktır.
Koy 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 koy. Hepiniz koyun.
Aynen.
İkiniz de koyun.
Yayını kapatmayın.
Aynı anda. İkiniz de bir nom deniyorsunuz. Aynı anda.
Raichu sen kapatma, sana en iyisini açacak kardeşim.
Yayını kapatmayın.
Kapattım ben.
Bak üstüne bakan
Sen gaysin sen.
Aga kapatmasanız şu yayını.
şerefsizin önde gidenidir. Kapatın yayınları.
Kapattım ben.
Kapattım.
Tamam hadi koyun.
Evet.
Kim bas diyor?
Lira bakan diyor, o da diyor ki basıyor.
Bak şu kafana kılıcı inince basın.
Ne basıyor?
Koyunca söyleyin.
Ben koydum onu.
Hazır mı?
Hazır.
3 2
Efe sen bakma.
1 Bas.
Yandı.
Kaos 1 non be Efe.
<laughs> Bombastik attı
Bombastik.
Olmaz.
kanka.
<laughs>
Ben 4'te 4 yaktım, şaka gibi.
Sefa sen ağır cenabetsin kral amına koyayım.
O nasıl oldu amına koyayım ya? Böyle bir şey yok.
Vallahi
İnanılmaz. Ben bile bastım amına koyayım birini
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım.
olmasa. Ben bile birini bastım.
böyle bir şey yok.
Sen bir abdest al gel amına.
Battık.
Bakalım alabileceğiz mi Ömer?
Akademi.
Çekiyorum şu an, bakalım. Bir gold bar. Bir göğüslük. 8 cuf. 8 giga. Mouse 4 tane. Küp 4 tane. Mavi trina. Boş mu dolu mu? Ya da ne atacak? Belli olmaz. Sonuncu attığım boştu. Belki o da boş olabilir. Ya asas atacak ya boş atacak. Yaz kenara.
Mage.
Fire sat. <laughs> Olsun, boş atmadı en azından.
Zarar.
Evet, bakalım bir tane Krowaz kafalığımız var. 7 basabilecek miyiz? Tabi busumuz yetmiyor. Busumuzu ayarlayalım. Bakalım. DS 8'e attık. Yandı. El yüzüme geldi bakalım. El yüzümü de yaktık. Kafalığı koyduk. Trine koyduk. Trine koyduk. Bir preview yaptık. Bir preview daha yaptık. Bakalım yandı mı? Geçti mi? Geçti. Hayırlı olsun. Bir tane kafalık yedi. Temiz. 10 deneyeceğiz. Düzden basıyoruz. Oyun sanki beni duyuyor. Bak şu an ama kafalık hariç hepsini 5'e bastım. Hayret, o da 5'e geçti. <laughs> 6. CHD'yi de basalım. O da 6. Krovazlar. Asas da artı 6. O da artı 6. Çok güzel. Hiç yakmadan 4'te 4 artı 6 yaptık. Evet, şimdi bakalım trinalarımızı ayarladık. Leykan Hammer var. Lobo Hammer var. Bunlardan başlayalım basmaya. Evet. Leykan Hammer da 7 oldu direkt. Bugün biraz bize kıyak geçiyor Anvil. Bastığımızı geçiyor yakmadan. Evet. <laughs> Arka arkaya 7 atıyoruz şu an. İkisi de 7 oldu. Bunlar dursun. Bunları basmayız. Ama diğer CHD'mizi basalım.
C'de de 7 oldu arkadaşlar. Diyorum ya şu an Anvil bayağı bir hediye verdi bize. Şimdi Trina'yla atacaklarımız mutlaka yanacaktır ben tahmin ediyorum. Şöyle kafalımızı basalım. Kafalı Trina atmayacağım. Evet, lazım olan parçamız bu. Olursa fena olmaz. Ama bakalım olacak mı? Evet, olmadı. O yandı. Bunları 8'e deneyip arkasından evet yandı. O da yandı. Evet, asas setimizi 8'e deniyoruz. O da yandı. Bu 8 oldu. Fena bir upgrade olmadı sanki. Para yapar diye düşünüyorum 8'i. Evet, Holani morlarımızdan devam ediyoruz. Holani morlardan devam ediyoruz. Evet. O da yandı. DS'yi de 9'a düzden atıyoruz. O da yandı. Evet. Asas Kuru. Asas Krowaz'ı bir preview. Bakalım Trina ile şansımız gülecek mi? Trina'sız bir sürü item bastık. Ama Trina ile şansımız. Bakalım. Trina ile şansımız gülmedi. O zaman CHD'yi de 8'e attık mı Trina ile? Anca attık. Yapacak bir şey yok. Evet, CHD'yi de yaktık. Yani bunları arkadaşlara vereceğim. Bunu da satarız artık. Basmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.